Amnesia çok köklü bir seri. Yürüme simülasyonlarının en büyüğü desek yanlış olmaz. Kendi core kitlesini de oluşturabilmiştir bu sayede. Ama ben hep uzak durdum. Korktuğumdan değil, sıkıcı bulduğumdan. Tabii ki bu şimdiki düşüncem. Çünkü bu kanala ilk başladığımda zaten yürüme simülasyonlarının en popülerlerinden birine video yapmıştım. Outlast'te video yapmıştım. Ve uzak durmamın bir sebebi de atmosfere kendimi kaptıramıyor oluşum. Mesela ilk çıkan Dark Descent'da çok sıkılıyorum. Ama eninde sonunda onu da oynayacağım elbet. Neyse, konumuz o değil. Ama The Bunker bu seriye soluk getirdi. Bunu ise yeni mekanikler inşa ederek gösterdi. Anlaşılan yapımcılar yerinde saymaktansa korkunun ne olduğunu, nasıl verileceğini, kitlenin her zaman değiştiğini anlamış ve isteneni bize vermiş. O zaman siz de korku oyunlarını seviyorsanız beğenip abone olun ki ben de elimde hangi korku oyunları varsa hepsine video yapıp sizlere sunayım. O zaman videoya geçelim. Yaklaşık bir yıl önce YouTube'a ilk başladığım zamanlarda bu tür yürüme simülasyonları oyununa katlanabiliyordum. Sebebi ise bana bir şey sunduklarını zannetmemdi. Oyunları eğlence aracı olarak görüyordum. Ki hala daha öyle aslında ama şu an gözümde daha büyükler. Peki neden? Çünkü en büyük eğlence aracı en azından benim için oyunlar. Bu tamamen kişisel. Siz başka şeylerden keyif alıyor olabilirsiniz. Konuya dönersek, Amnesia öncesinde Outlast'ı çok severdim. Ama artık ona daha aynı gözle bakamıyorum. Korkutulmayı beklemek bana göre değil. İçime içime sinen ve gerilim sonrası korkuyu seviyorum. Ve The Bunker bana bunu daha açılış sahnesinden verebilecek gibi duruyordu. İlk sahnede elimde silah verdiğini görünce bir afalladım. Ne yani, sıka sıka gidecek miydim? Böyle nasıl bir korku oyunu olabilirdi ki? İşte bu dediğime çok pişman olacaktım. Çünkü ilk mermileri bulduğumda mermi sayısı epey kısıtlıydı. Savaşın ortasındaydım. Peki bu oyun bana savaş ortasında ters giden bir şeyleri anlatacaktı. Konuyu çok beğendim. Daha ne olsun? Geldik oyunu sıra sıra inceleyeceğimiz bölüme. The Bunker'ın doğru yaptığı şeylerden bir tanesi de kaynak yönetimi. Sığınakta yeni yerler açarken neyin nerede lazım olacağını iyi düşünmek gerekiyor. Ve ayrıca sığınağın elektriği yok. Bu yüzden benzinle sürekli istasyonun elektriğini açmamız gerek. Ve en önemlisi envanter kısıtlı. Bu da ne demek oluyor? Çok çok iyi düşünmek gerekiyor. Neyin nerede lazım olacağı konusunda. Ayrıca sığınakta bir tane de yaratık bulunuyor. Ters giden şeyler derken bundan bahsetmiştim. Yaratık ses yaparsanız sizi bulabiliyor. Ha tabi koşarken beni pek bulamadı. Muhtemelen sesten kasıtları silah sesi vesaire. Bu konuya geleceğim. Yaratık ateşten kaçıyor. Korkmak değil bu. Kaçınmak. Ses dizaynının da oldukça ürkünç olduğunu söylemeliyim. Birkaç kez sağdan ve soldan aldığım seslerden ötürü gerildiğim olmuştu. Uzun zamandır gerildiğim bir oyun hatırlamıyorum. Bu bir başarı bence. Eğer ki sığınakta yaratık var ve kendimi kurtarmalıyım diye bakarsak bu oldukça sıradan bir oyun. Sessiz bir karakteri yönetmesek de karakteristik özelliklerini bile bilmiyoruz. Sadece sağdan soldan bulduğumuz notlarla okuyoruz. Fikrimiz oluyor. Ki bu bence bir eksi. Tabii ki her oyun ara sahne kasacak diye bir şey yok. Ancak en azından karakter hani ne bileyim korkma sesi bile yok. Bu inandırıcılığı epey düşürüyor. Ha tabii derseniz işte ben karakter gibi düşünmek istiyorum, o zaman tamam olabilir. Ama işte bende böyle şeyler pek işlemiyor. Ölümcül bir yaratık varken benim oturup not okuma fikri cezbetmiyor. Bundan zevk alan vardır belki. Zevk meselesi. Konuyu uzattığımın farkındayım. Hadi konuya dönelim. Tek kısıtlı olan envanter mi?
Hayır, merminiz de kısıtlı. Şarjör kapasitesi 6 olsa da ben bunu çok fazla doldurabildiğimi hatırlamıyorum. Zaten oyunun ilk yarısında silahı fazla kullanmıyoruz ancak silahın geri tepme hissi gayet tok hissettiriyor. Kullanmasak da buna kasmış olmaları takdir edilesi. Ha bir de oyunda bol bol interaktiflik kasmışlar. Kapıyı siz fareyi kendinize çekerek veya ileri ittirerek açıyorsunuz. Oyunun bir bölümünde vanayı siz çeviriyorsunuz. Etraftaki eşyaların çoğu elinize alıp atabiliyorsunuz. Bu da neyi sağlıyor? Gerilim anında yaratıktan saklanmaya yarıyor. Gerilim anı yaratığın gelmesiyle alakalı. Sığınağı keşfederken ikinci yarısına geldiğimizde yaratık artık seslere gelmeye başlıyor. En ufak sese bile geliyor. Koşmanıza, bazen de yürümenize ve bu yaratığın herhangi bir anda gelmesi an meselesi. Çünkü her yerde delik açmış. Deliklerin yanında çok durursanız da sizi çekip öldürüyor. Ve işte düşünmeniz gereken bir etmen daha. Böyle böyle oyun üstünüze stres adı altında korku gerilimi sunuyor. Ve bunu başarılı yapıyor olmasaydı bugün bu oyunu konuşuyor olmazdım. Merminiz olsa da yaratığı eşlemiyor. Bir nevi stalker karakter ama bu Resident Evil 2'deki Mr. X yani Tyrant gibi değil. Onu yere düşürebiliyoruz. Ancak bu The Bunker için geçerli değil. The Bunker'da mermiyi küçük tuzakları etkisiz hale getirmek için ya da yaratığı uzak tutmak için kullanıyorsunuz. Uzak tutmak da öyle çok uzun değil. Saniyelik bir kaçış ve saniyelik kaçış için sadece bir saniye performansınıza bağlı. Yaratığı öldürmenin bir yolu yok. Ve ayrıca ölürseniz de geçmiş olsun. Çünkü ne kadar ilerlerseniz ilerleyin otomatik save bulunmamakta. Sadece istasyonun belirlediği kısımda save var. Işığı kapatıp açınca save alıyorsunuz. Işığa girmişken ışığınız bile kısıtlı bu oyunda. Şöyle ki elinizdeki lambayı kullanmak istediğinizde pimini çekip kullanıyorsunuz. Bu da tabii ki bir süre sonra kapanıyor. Bunu kendiniz açmanız gerek. Aslında oyunu şimdiye kadar övmüş olarak gözükebilirim. Çünkü oyunu anlattım sadece. Hikaye kısmının vasat olduğu bir gerçek. Konusu çok güzel, o ayrı konu. Tek eksisinin bu olduğunu söylesem abartmış olmam. Öyle çok uzun bir oyun olmadığından yani abansanız 200 saatte The Bunker'ı bitirebiliyorsunuz. Gayet makul, tempo sağlanmış. Yani daha ne isteyebilirim? Çünkü açıkçası bu tür korku hayatta kalma oyunlarının uzun olması her zaman iyi olmuyor. Boş yere uzatılmasındansa 200 saatlik oynanış gayet oturaklı olabiliyor. Ha tabii ki 10 saatlik oyun yapıp doldurabiliyorsan içeriği keyifli oynarım. Ona laf yok. Ama anlaşılan The Bunker'da bu doldurulamamış ve olması gerektiği gibi de hemen bitirilmiş. Peki güncel fiyatı yani 13 dolar eder mi bu oyun? Kesinlikle eder. Öyle çok içine çekmez ancak istediğiniz korku deneyimi ise keyifli oynayabilirsiniz. O zaman benden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olun ki ben de motive olayım. Hatırlatmayı cidden sevmiyorum ancak ufak bir hatırlatma sadece. Sonraki videolarda görüşmek üzere.